Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Eda ve Serkan tam beş yıl sonra bir araya gelirken Serkan'ı ise Eda'ya seninle bir kahve içelim mi sözlerini dile getirdi. Eda ise bu teklifi kabul etti. Serkan ise bu sefer de Eda'ya yeniden dene, deneyelim mi sorusuna yöneltti. Eda'nın cevabı ise dokuz Haziran Çarşamba gününe kaldı arkadaşlar. Neler olacağı merak edilirken diziye birçok e, çocuk oyuncu katıldı ve bir isim daha giriş yaptı arkadaşlar. E, yorumlarda yazarsınız. E, hepsini teker teker okurum arkadaşlar. E, kimlerin oyuna katıldığı, kimler biliyorsa yazsın arkadaşlar. Hepsini teker teker okuyacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.